Sayın Vekilim, ben bir üretici olaraktan Haymanalıyız biz. Haymana'mızda şu an yağlık ay çekirdeğini e, on bir buçuktan başladı, sekiz buçuğa düştü bir gün.
Bir günde.
Bir gün. Yani bir gün olmasa da iki üç gün içinde bunu düşürdüler.
Niye alım mı yok?
Şu anda dün Tarım Bakanlığı açıklama yapıyor, on iki lira dedi. Fakat aldığı kurumu söylemedi, öylece kaldı. Onun açıkladığı, dün açıklandıysa dokuz alınıyordu, bugün sekiz buçuğa düştü.
Nasıl oluyor bu?
Evet, şu an.
E ne yapıyorsunuz peki?
Biz şu anda mağdur durumdayız. Şu an bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Evlerimizin önüne döktük. Bu şekilde alan yok şu an için.
Ne yapacaksınız peki?
Alan olmazsa en sonunda götüreceğiz. beş lira da olsa vereceğiz.
Evde.
Tüccara vereceğiz. Çünkü bunu Tarım Bakanlığı al, alan yeri söylemiyor.
E alım da yapmıyor. Toprak mahsulü da alım yapmıyor.
Alım yapmıyor. Zaten hiç yapmadı şu ana kadar. Yağlık ay çekirdeğinde hiç alım yapmadı.
Evet. Ve
Biz bu sene bizim köyümüzde mesela dört bin dönüm yer ekildiyse bu seneye bin dönüme düşecek. Ekim yok. Şu an herkes diyor bir daha ekmeyeceğiz, bir daha ekmeyeceğiz.
sonra biz de yurt dışından ithal edeceğiz. Halbuki ülkemizde yetiştiği halde
Onu da evet yetişiyor. Ülkemizde çok güzel yetişiyor.
ama e, biz Ukrayna'dan ithal ediyoruz.
Bunu